Kadın ailenin temeli, ailenin direği. Kadın güçlü olacak ki aile güçlü olsun. Aile güçlü olacak ki toplum güçlü olsun. Kadının güçlü olmadığı bir yerde aile güçlü olmaz ve ailenin güçlü olmadığı yerde de toplum güçlü olmaz. Kadınlarımız bizim büyük bir değerimiz. Onları yükseltmek, onları güçlendirmek için gereken neyse yapmak durumundayız. Çünkü bizim tarihimiz kadın kahramanlarla dolu. Biz onların torunlarıyız. Biz Şerife bacıların torunlarıyız. O İnebolu'dan çıkıp o topu kağnı arabasıyla Ankara'ya yetiştirmek için bebeğiyle beraber o karlı dağlarda donan Şerife bacının torunlarıyız biz. Nene Hatunların torunlarıyız. Kara Fatmaların mirasıyız. İşte onların torunları sizler, bugünün kadınları, o kahramanların emaneti olan Türkiye'yi, Türkiye yüzyılını sizler inşa edeceksiniz. Bizden sonraki gelen nesil Türkiye'yi dünyanın en güçlü ülkesi yapacak inşallah. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Terörden arınmış, terörsüz bir Türkiye ile birlik beraberlik içerisinde hiçbir ayrım yapmadan etnik kökeni ne olursa olsun Türkiye'yi yükseltmek ve güçlü kılmak için kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle inşallah güçlü bir Türkiye'yi inşa etmenin gayreti içerisinde olacağız.